Merhaba arkadaşlar. Bu soru için de aradığımız ifadeye, yani iki üzeri x artı iki üzeri eksi x ifadesine e, isterseniz t diyelim ve her iki tarafın karesini alalım. iki üzeri x'in karesi artı iki çarpı iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi x artı iki üzeri eksi x'in karesi. O da eşittir t kare oldu arkadaşlar. Şimdi e, burada iki üzeri x'in karesini iki üzeri ikinin x'inci kuvveti şeklinde yazıyorum. Ee, burada iki üzeri x ile iki üzeri eksi x'in çarpımı bir. Ee, artı iki kaldı sadece ortada. Burada da yine iki ile x'in yerini değiştirirsek iki üzeri eksi ikinin x'inci kuvveti eşittir t kare olur. Buraya geldiğimizde burası dört üzeri x artı iki, burası da dört üzeri eksi x oldu, eşittir t kare. Ve soruda zaten bu ikisinin toplamının bize on dört olduğu verilmiş. Dolayısıyla on dört artı iki eşittir t kare olacak. on altı eşittir t kare. T kare on altı ise t eşittir dört ya da t eşittir eksi dört denebilir. Ancak pozitif tabanlı sayıların, tabanları pozitif olan sayıların kuvvetleri ne olursa olsun negatif olmazlar. Dolayısıyla toplamda negatif olma şansı yoktur. Cevabımızın dört olduğunu da buradan ifade edebiliriz.